Bekir. Bugün sizlerle birlikte hangi kanallara abone olduğumu göstereceğim. İşte Rozetman var, Oyun Gemisi var. İşte arkadaşlar bunlar bir arkadaşımın abone olduğu kartlar. Şimdi benimkiler. Laz oyun oynar. Yeni video atmamış galiba. Ne kötü. Rozetman arkadaşlar. Burada strateji alemi falan var ya, hangi kanal falan. Evet. Rozetman oyun gemisine gireceğiz şimdi. Oyun gemisi diye bir kanal yani. Son zamanlar güzel Hummer'in güçlü saldırdılar Boom Beach. Ne, ne, ne yapıyorsun ya? Ne ya? Hangi kanala girecektik ya, bu ne? Hangi kanalı? Hangi kanal? Arkadaşlar oyun neyesi var? Oyun delisi en güzellerinden de gidiyor. Arkadaşlar sanal oyuncu var. Ve sıra böyle uzanıyor. İnşallah videoyu beğenmeyi, like atmayı ve abone olmayı unutmayın. Bay bay.